Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyada en kala dünyada en kalabalık altmış altı tane ülkeyi sizler için araştırdım. Aslında yüz tane araştıracaktım. Arkadaşlar çok yoruldum. Bakın çok emek veriyorum. Hemen isterseniz başlayalım. Durun. Evet, şu anda bir defterime yazıyorum arkadaşlar. Heh. Aa, hatta göstereyim şuradan. Görüyorsunuz. Bir sürü ülke yazdım. Şimdi söylüyorum. Bir, en kalabalık altmış altı ülke. Cemre, sesini kısar mısın kuzenim? Heh, teşekkürler. Birinci Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Endonezya, Pakistan, Brezilya, Nijerya, Bangladeş, Rusya, Meksika, Japonya, Etiyopya, Filipinler, Mısır, Vietnam, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, İran, Almanya, Türkiye, Fransa, Birleşik Krallık, Tayland, Güney Afrika, Tanzanya, İtalya, Myanmar, Güney Kore, Kolombiya, Kenya, İspanya, Arjantin, Cezayir, Sudan, Uganda, Ukrayna, Irak, Polonya, Kanada, Fas, Özbekistan, Suudi Arabistan, Peru, Afganistan, Angola, Malezya, Mozambik, Gana, Yemen, Nepal, Venezuela, Madagaskar, Kamerun, Fil Dişi Sahili, Kuzey Kore, Avustralya, Nijer, Tayvan, Sri Lanka, Burkina Faso, Mali, Romanya, Malawi, Şili, Zambiya, Kazakistan, Guatemala, Ekvador, Suriye, Hollanda, Senegal, Kamboçya, Çad, Zimbabwe, Belçika, Küba, Güney Sudan. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kısa bir video olmasına rağmen ben yani çok emek veriyorum.
Bir like gelirse bunun tamı tamına otuz dört tane yazmadığım ülkede gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.